Genç kalmanın formülü sır olmaktan çıkıyor. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüp Yılmaz'ın ezberleri bozacak, hızlı yaşlandıran on sekiz hata kitabı çıktı. Genç bir vücut için su tüketiminin püf noktaları, alınması gereken besinler ve faydaları, sağlıklı kalmak adına yapılmış doğru bilinen yanlışlar. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüp Yılmaz sizler için hazırladı. Hızlı yaşlandıran on sekiz hata. Tüm kitap evleri ve online satış mağazalarında.
Merhabalar arkadaşlar, ben Doktor Eyüp. Sizlerle daha evvel çoğu zaman vurguladığım bu bağırsak hastalıklarının tedavileri, bağırsak hastalıklarının en gözde, en popüler problemi kabızlık. Kabızlıkla ilgili çözümleri şöyle kısaca bir videoyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani burada temel olarak çözümleri konuşacağım. Yani bağırsağın kabızlık sürecini nasıl yönetelim? Ana problemin ne olduğunu şimdi çok derinlemesine girmeyeceğim. Ana problemleri çözüme doğru götürmek istiyorum. Burada ana problemimiz e, sizlerin bir erteleme ile ilgili bir süreçte probleminiz var mı yok mu bakmanız gerekiyor. Erteleme ile ilgili bir sorunuz varsa unutmayın ki gerçekten bir erteleme eşittir kabızlığın ana sebebi olarak görmenizi istiyorum. Sizler özellikle bir şoförseniz, sizler eğer bilgisayar başında sürekli program yazan bir insansanız ve sürekli yazı yazan birisiyseniz, bu ertelemeyi çok sık kullandığınızın farkında bile değilsiniz demektir. İnsanların çoğu büyük abdestlerini erteliyor olduklarının farkında değiller arkadaşlar. Bu ertelemeyi bir durdurursanız tedavinin en önemli basamağını atlarsınız. Yani bağırsak hareketlerinizi hissettiğinizde lavaboya gitme refleksini göstermeyi başarmanız gerekiyor. İkincisi, prebiyotik zengini besinlerle beslenmelisiniz. Bir bağırsağın kabızlık sürecini bunlarla desteklemediğiniz sürece kalıcı bağırsak e, ritmi oluşturamazsınız. İnsanların bağırsak sistemleri çok enteresan bir düzene sahiptir. Bazı insanların bağırsakları günlük çıkarken bazıları iki günde bir çıkar, bazıları üç günde bir çıkar, on günde bir çıkan insanlar duyacaksınız. İnanılır gibi değil. Ama unutmayın, on günde bir tuvalete çıkanla günde bir çıkanın asla kan toksin düzeyi bir olamaz. on günlük atığı bağırsakta beklettikten sonra dışarı atan bir insan düzenli olarak her gün dokuz günlük atığın dokuz günlük atığın bağırsakta beklediğini varsayın.
dokuz günlük atığı bağırsakta bekleyen bir insanın bu atık düzenli olarak kana geçiş yapmaya devam etmektedir. Bu yüzden insanlar büyük abdesti sert ve taş gibi yaparlar. Hatta enteresan, bir Afrikalının büyük abdesti günlük günlük bir buçuk kiloya dayanırken bir Avrupalı'nın büyük abdestinin ortalama üç yüz grama dayandığını biliyor muydunuz? Yani neredeyse beş misli büyük abdest yapar Afrikalı. Çünkü doğal e, lifli beslenir. Lifli beslenen bir insanın da bağırsakları düzenli çalışır. Bizimkiler ise sürekli paketli yiyecekler, lifsiz yiyecekler, rafine edilmiş yiyecekler tükettiğimiz için bu şansımızı çoğu zaman kaybetmiş durumdayız. Bununla ilgili ciddi bir farkındalığa, ciddi bir bilgiye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda ne kadar çok video çekilse haklı ve yerinde bir davranış olur. İsterim ki her hekim arkadaşım bağırsakların iyi çalışması ile ilgili kendi tecrübelerini paylaşması ve bu şekilde geniş bir bilginin ortama yayılması, herkesin bu konuda kolaylıkla çözümler üretebileceği bilginin ortalıkta fazlalaşmasını isterdim. Şimdi bağırsakların lif yapılarını zengin besinlerle beslendiğimiz zaman desteklediğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla bağırsak yapısının, lif yapısını desteklendiği o virüslerin yapısını hem temizlemek hem uyarmak amacıyla kullanıyoruz. Artı iyi çiğnemek, iyi bir çiğneme refleksi bağırsakların hareketini de çok güzel destekler. Çünkü bu gastrokolik dediğimiz bir refleks söz konusu. Yani iyi çiğneyen bir insanın bağırsaklarının iyi çalışmasıyla çiğnemeden beslenen bir adamın bağırsaklarının çalışması bir değildir. Bunu hatta sakız çiğnemenin bile gastro, gastrokolik refleksi çalıştırdığı bilinir. Dolayısıyla bir iyi çiğneme hadisesi de bizim için önemli bir yeri vardır. Bunun daha önceki videolarımda özellikle e, cilt hastalıklarının tedavilerinde, cilt hastalıklarının tedavilerinde iyi çiğnemenin nasıl tedaviye destek olduğunu anlatmıştım. Burada da bağırsakların e, hareket düzeni için, e, düzenin ritim elde etmesi için önemli. Bir diğer konu aklıma gelmişken bağırsakların ritmini yavaşlatan en önemli hatalarımızdan birisi soğuk, soğuk, soğuk içecekler. Bu asitli içecekler de olabilir. Bu basit bir meyve suyu da olabilir. Bu bir buzlu su da olabilir. Bu dolaptan çıkarılmış bir yoğurt da olabilir. Veyahut da, veyahut da, veyahut da. Özellikle bu meze kültürünün, meze denince buzdolabından özellikle zeytinyağlı ürünlerin buzdolabından çıkarılıp sofraya konulması da olabilir. Bunlar Bizim midenin gastrokolik dediğimiz refleksi ters yönde etkilediğini biliniz. Yani bağırsakların çalışmasını durduran bir etki yapıyor. Dolayısıyla asla buzdolabından çıkarıp bir şey hele hele soğuk e, haliyle e, aç karnına içilmez, yenmez. Ben mezeleri bile soğuk, e, bu zeytinyağlıları bile midenin vücudun ısısına getirilerek tüketilmesini hep öneririm. Bunların restoranlarda bir şekilde kısa, yani birkaç dakikalık fırınlanmasıyla onun vücut ısısına yakın dereceye getirilmiş olmasını hep talep ederim. Bunları lütfen sizler de talep edin ki bu restoran kültürüne sahip arkadaşlarımız bu işi bilmiyorlar. E, alışmışlar, soğuk buzdolabından getiriyor sana buz gibi bir mezeyi. Siz onun e, o soğukluğundan dolayı zaten e, yeme hevesinizi bile kaybediyorsunuz da. Yani çoğu mezelerin sofrada kalmasının sebeplerinden başında bu geliyor. Buz gibi bir şey yani. Yanında e, yediğiniz sıcak yemeği e, rahatsız ediyor. Dişlerin soğuk sıcak değişiminden dolayı rahatsız olduğunu herkes aslında farkında ama kimsenin bununla ilgili çözüm üretmeye şeyi olmuyor. Çekinmeyin. Evde de olsanız zaten bunu yapın. Restoranda da olsanız lütfen bunu talep edin. Bu da bir kabızlığın sebebi olduğunu da unutmayın. Yani soğuk yemekler yemek, soğuk içecekler içmek bağırsak hareketini durduruyor. Hatta bununla ilgili ishal vakalarında soğuk şeyler içirilerek e, bağırsakların durdurulmasını çabalayan e, böyle e, klasik e, şey yöntemleri vardır. Böyle mahalle yöntemleri vardır. E, koca karı yöntemi de diyebilirsiniz buna. Ki ben bu yönteme koca karı yöntemi derim. Normalde bu tür şeylere e, saygılıyımdır. Ama bu gerçekten insanlara zarar veren bir yöntem olduğunu düşündüğüm için koca karı yöntemi diyebilirim ben buna. Şimdi bağırsakların yavaş gitmesinin sebebi olarak neleri görmüş olduk? İyi çiğnememek gördük. Özellikle soğuk içecekleri içmek gördük. Lifsiz beslenmek olduğunu söyledik. Probiyotik içeriği daha güçlü besinlerle beslenmek dedik. Şimdi bunların bana sorabilirsiniz hocam. Peki bunları yaptığınız zaman ne kadar zamanda e, cevabı alırım? Ben şu soruyu söyleyeyim size. Bu sorunun cevabı, bütün bunları yapsanız cevabınız belki iki hafta sonra, belki iki ay sonra da olabilir. Ama yaptığınız şey doğru mu? Doğru. Bunun devam etmenin bir zararı var mı? Yok. O zaman şunu söylüyorum. Lütfen bu doğruda devam edin. Devam edin ve ısrar edin. Eninde sonunda sistem oturacak. Sistemin oturuşunu erteleyen, yani geciktiren şeyler nelerdir diye soracak olursanız duygusal dünyanızdır çoğu zaman. Dolayısıyla duygusal dünyanızla ilgili problemlere de bu arada odaklanmanızı istiyor olacağız. O zaman göreceksiniz ki çok güzel çözümler üretmiş olacaksınız. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle sadece kabızlığa nasıl küçük çözümler üretirsinizi paylaştım. Umarım ki bir sonraki videomuzda kabızlık ile ilgili problemi çözen pratik tüyolar dediğimiz bir video hazırlayacağım. O videolarda buluşmak üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.
Genç kalmanın formülü sır olmaktan çıkıyor. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüp Yılmaz'ın ezberleri bozacak, hızlı yaşlandıran on sekiz hata kitabı çıktı. Genç bir vücut için su tüketiminin püf noktaları, alınması gereken besinler ve faydaları, sağlıklı kalmak adına yapılmış doğru bilinen yanlışlar. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüp Yılmaz sizler için hazırladı. Hızlı yaşlandıran on sekiz hata. Tüm kitap evleri ve online satış mağazalarında.